Değerli misafirler, sayın basın mensubu arkadaşlarımız, bu ülkenin bekasını korumak, demokrasiye saygıdan, hukuka bağlılıktan geçer. Artık gücünü milli iradeden alan güçlü bir Türkiye var. Millet egemenliği, ortak bildirimiz, ortak gücümüzdür. Sorunlarımızı demokratik yollar ile çözecek. Geleceğimizi demokrasinin ışığında inşa edeceğiz. Türkiye'nin darbeler dönemi sonsuza dek kapanmıştır. sıfır dört sıfır dört iki bin yirmi bir tarihinde bazı internet siteleri ve sosyal medya mecralarında paylaşılan ve yüz dört Amiralden Montrö Bildirisi başlığı altında yayınlanan amfi demokratik kabul edilemez bildiriyi demokrasimize vurulmuş bir hançer olarak görüyoruz. Demokrasiye ve millet iradesine saygı duyan herkesin yapacağı tek şeyin bu bildiri karşısında amansız ve fakatsız tavır almak olduğunu düşünüyor ve dik duruş sergilemek gerektiğini bir kez daha tekrar ediyor. Bu bildiriyi kınıyoruz. Değerli misafirlerimiz, teşekkür ediyorum.
Aycan, sen de geç. Geç, sen de geç fotoğrafı.